Dokunmaya dokunmaya dokunulmaz kitap yaptık Allah'ın kitabı. Şimdi soruyorum, her yerde soruyorum. Kardeşim, abdestsiz mushafa dokunur mu? Yok diyor. Peki abdestsiz ezbere okuyabilir misin? Okursun diyor. Neye saygı gösterdin sen şimdi? Saygı ne? Yani Kur'an eğer metin olarak şu kağıda yazılıp basılmasaydı, bu kağıdın şu peçeteden farkı olacak mıydı? Aynı şey. Malzemeleri aynı aşağı yukarı veya şu şey, masa. Değil mi? Ağaçtan yapılıyor yani. Böyle olacaktı. Ha masaya dokundun, ha buna dokundun. Eğer Kur'an yazılmamış olsaydı. Madem buna dokunmamayı Kur'an'a saygının bir ifadesi olarak uyguluyorsun, o zaman asıl saygı değer olan bunun üzerine yazılan o metindir. O metni abdestsiz okumakta bir beis görmüyorsun. Onun yazılı olduğu kağıda dokunmayı bir büyük günah sayıyorsun. Sen rotanı şaşırdın be. Sen neye saygı duymak lazım geldiğini karıştırdın be kardeşim. Aslında saygı duyulması gereken işi saygısızlığa dönüştürdün. Tekrar ediyorum. Anlamak için okumak kaydıyla abdestli de abdestsiz de her halükarda Kur'an'a dokunsun insanlar.